Merhaba arkadaşlar. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi Salı, Ankara. Birinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak dört, beş, iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir ile üçü ilave edebilir. İkinci ayak üç, on, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş ile biri ilave edebilir. Üçüncü ayak beş, bir. Bu iki at yeterli gibi duruyor. Dördüncü ayak bir, iki, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş numarayı ilave edebilir. Beşinci ayak altı, sekiz, yedi, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, dört, iki, dokuz, onu ilave edebilir. Son ayak sekiz numara Strong Falcon Akın Sözen'le tek olur. Son ayakta sekiz numara tekimizdir. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak dört, beş, iki. İkinci ayak üç, on, dört. Üçüncü ayak beş, bir. Dördüncü ayak bir, iki, dört. Beşinci ayak altı, sekiz, yedi, üç. Son ayak sekiz numara Strong Falcon tek olur Akın Sözen'le. Adana birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.